Ben değilim. Lan biz bebek miyiz?
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu sefer bayağı bir üçüncü videomda biliyorsunuz ne vardı? Özden değil mi?
Hı hı.
Evet. Özden yine yanında var. Nereye gittin? Aa, gidiyor çocuk.
Lan ben birinci yaşınlandım.
Ne?
Lan.
Ben de şimdi arkamdan bastım. Tamam, birincide oynayalım o zaman.
Ya birinci çok sıkıcı abi.
Ya hadi trene bin, trene bin.
Neredesin?
Oradaki trene bin.
Ha, ha, ha. Ha bindim lan. En ön sıraya oturdum.
Aa, ben de senin bir arkandayım.
Ya ben öne oturdum, sen en arkaya oturdun. Acaba...
Yo, en arkaya değil, senin bir arkasına. Değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
Önde Elsa Girl vardı. Elsa kız.
Çınar. Çınar. Şimdi o kadar takipçim var, sana bir şey demiyorum. Ama bir video bitsin seni öldüreceğim. Küçücük bir ev ya, çok tatlı.
Sen böyle diyorsan kesinlikle için. Oo, yanımdasın.
Kapak. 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 Çınar.
Sen oynadın mı? Bu nasıl bir şey?
Bilmiyorum.
Oynamadın mı?
Ama izledim. Videodan çok şey görüyorum.
Hangi videodan?
Hangi video hakikaten?
Hangi kanal mı? Yani senin bildiğin tek kanal herhalde hangi kanal?
Yo, Buse Duygu, pratik oyun. Sonra bir sürü oyun biliyorum.
Sen eskiden bana hangi kanal dediğinde yok ya dememiş miydim ben?
Beyaz oyun, siyah oyun.
Öyle bir şey duymadım mı ben? Hangi kanal çok güzel bir kanaldır dediğini duydum galiba.
Evet. Hangi kanal güzel kanal. Ama benim sevdiğim başka kanallar da var.
Arkadaşlar sizin kanallarınızda teker teker yorum ve abone olun. Benim YouTube kanalım var diye ve
Çınar, biliyor musun? Bir kere ben senin YouTube kanalını yanlışlıkla buldum ve abone oldum.
He.
Bu çok kötü bir şey. Bu yüzden kendimi bir daha affetmeyeceğim.
Evet, çok kötü bir şey. Affetme abi.
Senin kanalın berbat.
Teşekkürler.
<laughs>
Oo, eve bak.
Eve bak.
Sen küçük demiştin. Bunu değil.
Ya çok tipsiz Lili öğretmen ya.
O gel birazcık film seyredek.
Aynen. Hop.
O şömine de. Oh, birazcık şöminenin yanı. Aa, sen de miydin? Senin olduğunu anlamış. Gel. Aa, yanıyorum. Yanıyorum. Kurtar. Kurtar. Ya kurtar.
Umurumda değil.
Hı? Aa, çocuk da yandı. Galiba takipçimiz.
Ne takipçisi lan?
Merhaba. Sana selamlar gönder. O da böyle yaptı.
Ya kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Aa, dans ediyorum. Arkadaşlar.
Lili öğretmen bana iyi davran yoksa avukatımı şikayet ederim.
Yeni öğretmen bu.
Ay yok lan, birinci öğretmen.
Oldu ikinci öğretmen.
Yok, ikinci öğretmen başka diğer bölümde. Ya şimdi sana avukatımı şikayet ederim.
Aa, gel birazcık balıklar izleyelim. Oo,
Bunlar öldü, farkında mısın?
anakonda yılanı.
Manyak, bunlar öldü.
Ayıp değil.
Oo, bir yaşıyorlar.
Ya bence ben oyun yerine gideceğim.
Aa, kayıp balık Memo.
Ay çok tatlı.
Hey kızlar. Yemek yemeye ne dersiniz?
Ay.
Yemek hangisi?
Taco.
Tabii ki de bu taco.
Taco.
Niye onu seçtin?
Lan sen Lan sen toka demedin mi şimdi sana?
Hamburger, cheeseburger.
Ya.
Ben canım az olduğu zaman yiyeceğim.
Aynen. Canın az olduğu zaman daha iyi geliyor can.
He, can geliyor değil mi?
Sen şimdi ağzını burnunu kırarım.
Can geliyor, ben de anlamıştım.
Ya biz bu arada videoda mıyız? Arkadaşlar hiç selam söylemiyoruz.
Selamun aleyküm kankalar. Arkadaşlar bu videomuzda belki özünü kışkırtma bile yapabiliriz.
Çınar.
Dın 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 dın.
Çınar sana küfür etmemi istiyor musun? İstemiyorsan sus.
Aa, ben de bir kızım kanka, ne haber ya? İyi misin?
Tamam. Ben en yukarıya çıkacağım.
Ay ben de yanına yatayım. Ay. Ay çok yoruldum ay.
Ben şimdi ağzını burnunu kırarım. Alarm çalıyor mu?
Ay, ay ben niye yattım? Kanka gel beraber yatalım.
Bir dakika lan.
Gel. Aa, zil çaldı dindon. Koş kızlar.
Aynen onun sesini duyduk ya, rahatladı artık.
Hey. Yemek. Yemek. Go yani koş.
Pizza mı söyledi?
Is yeah.
Pizza mı söyledi? Ya acaba taco mu geldi?
Takımın her yere
Selamun aleyküm.
Hey çocuklar. Hamburgerler yani yemekleriniz geldi.
Ya. No. Bir kere ısırdım.
Ha, o sana hamburger yaptı. Sen ye zehirlenecek misin?
Yo, o bir ikinci bölümde oluyor.
Zeynep niye yiyorsun? Canın azaldığında olur yersin.
Yo, bir şey olmadı.
Aa bitti. Ya sana güvenip niye yedim ya?
Şimdi Çınar.
Hadi uyuyun kızlar.
Ya biliyor musun artık
Kankamın yanına gideceğim. Kankamın yerine yattım. Kanka gel yanıma. Erkek yerde yat istersen.
hayır. Melis diyor ki kalk lan kızın yerinden diyor şu an. Bir dakika lan, bunun adı Melis mi lan?
Yeah, one alone.
Bunun adı Melis mi?
Aa bak beni uyandı.
Yasmin Hat.
Ay Yasmin'miş.
Yasmin Hat mı? Yasmin Altı.
Baba. Huya.
Aa sana bak. <laughs>
Hoa, videodayım. Videodayım.
Ya sana baba dedi. Hayır, daha fazla gülemem. Sana baba mı dedi?
Evet.
Ya komiklikten. Çınar yanına gelir misin? Çınar yanına gel.
O. Hoa, videodayım.
Çınar yanıma gel. Oyun yerine gel.
Oyun yerinde mi?
Hı?
Aa.
Aa, Çınar ben korkuyorum.
Aa!
Çınar ben korkuyorum. Neredesin?
Yanındayım.
Neredesin?
Ya önündesin.
Lili öğretmenin yanına gidelim bence. Ya Lili öğretmen.
Lili kesinlikle bu canavar. Bunun aa biz buraya gidelim.
Yo melek.
Aa, videodayım.
Ya Çınar ben korkudan öleceğim galiba.
Aa, takipçimiz de burada.
Ben yukarıya çıkıyorum. Bay bay.
Takipçimiz. Takipçimiz mi?
Aa Çınar canım çıkıyor.
Şeytan. Bana şeytan dediniz.
Bak şeytan.
Ah şeytanım geldi.
Şeytanın babası geldi yemin ediyorum.
Hı. Ne haber kız?
Ya ben korkuyorum.
O monsterlar.
Aa üst katta ışıklar açılıyor. Çınar üst kata gel.
Oy! Önüme bir şey geldi. Arkadaşlar gördünüz. Ufacık bir şey geldi.
Lan eşyol eşek sen kimin kankasına bulaşıyorsun ulan?
Ay! He. Kim ulaşıyor? Oy! Yine o geldi.
Aynen ben kaçıyorum.
Şeytan.
Hadi Çınar biz üst kata kaçalım.
Ay! Peşimde şeytan.
Ne şeytanı?
Oy yine geldi.
Ne dedi? Ne ulan gel.
Aa! Yanlışlıkla düştüm ben de.
Lan ulan sen kimin arkadaşlarına bulaşıyorsun ulan?
Bir şey diyeceğim. Biz böyle yukarı gidiyoruz. İniyoruz. Yukarı çıkıyorum ben.
Şeytan beni yakalayamaz ki. Şeytan beni yakalayamaz ki.
Kanka.
Şeytan beni yakalayamaz ki. Şeytan ışınlanamaz ki.
Şeytan ışınlanıyor.
Işınlanamaz ki. Ağzına burnunu kırdım şey.
Bak ben ne yapıyorum söyleyeyim mi? Aşağı iniyorum, geri geliyorum. 40 tane canım kaldı Allah'ım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ay yine geldi.
Aa, yanımda mı canlandı? Çınar çok korktum.
Aa burada.
Bu ne? Nasıl? Yo.
Hadi lan. Bizim Allah'tan korkmamız lazım.
Ya ben kızlar odasına gidiyorum. Korkudan uyuyacağım ya ben.
Ben uyuyacağım ya. Neredesin kız?
Hayır. Rüya olduğuna inanmak istiyorum.
Gel yukarı. Ben de rüya olmasını. Yatılmıyor da. Yani bu bir rüya değil.
Değil.
Kanka.
Yok bence rüya ama rüyada yatılmıyorsun, gerçek hayatta yatılıyor.
Bununla yüzleşmeliyiz deme. Gel lan.
Demek ki
Eline sopa al. Aa sen konuşuyorsun.
ona yemek yedireceğiz değil mi?
Hey. Hey merhaba. Monster'a atak.
Bir şey söyleyeceğim.
Oh. What?
Çınar.
Ne? Ne monster? Ne? Aa. Kesinlikle bu Lili.
Manyak. Lili öğretmen anlamıyor çünkü o melek.
Ne?
Anlamazlıktan gelir çünkü biz bunu duyarsak kafamız gidecekmiş. Yani bilin kafam hop uçacak uzaya. Ya Çınar bir şey soracağım. Lili öğretmen bize inanmadı.
Hadi, hadi kızlar, hadi artık bayanlar. Bedroom ya, yatak odası. Nerede? Nereye yatacağım? Gel erkekler odasına.
Erkek. Ya kızım sen bu yatakta yatacaksın.
Ama ben seninle yatmak istiyorum. İn. Hadi gel. Senin altında yatacağım.
Hayır.
Yatılmıyor da Allah'ım.
Tamam böyle
Erkeğim ama kızım. Nasıl bir şey?
Ya sen benim yanımdaki erkek yatağına yatsana.
Kafalarımız birleşsin diyeceğim de. Ben bir kızım ya. Erkeklerden hiç kimse girmemiş bu arada. Bir iki var.
Mal. Hayır. Erkeklerden birisi bir yatakta yatıyor. Erkek yatağında. Ay çok uykum var. Uyuyalım birazcık.
Ha?
Aa. Gece. Ay rüya görüyorum. Aa, ışıklar açılıp kapanıyor.
Yok. Yok ya. O bile ya. O bile ya. Uyuduktan o bile ya.
Ya bir şey soracağım kanka, benim rüyam çok güzel.
Ya.
Işıklar açılıp kapanıyor.
Ay! O ne? O ne?
Aa!
Aa! Aa! Dondu telefon.
Bismillah.
Oh my god! That! Anne was that?
Lila Kahvaltı hazır mı?
Oh, ama yes, but
Ya yeter. Bu Lila öğretmen saf ne?
Svet is vent. Kesin bu şeytan.
Aa, Çınar top buldum.
It is one the monster.
Bunu ben mi diyorum?
Aa, şey, ay ne ejderhası. Canavar.
Çınar ben topla oynuyorum. Hoppa. <laughs> Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Ne oldu? Çınar uyan, sabah oldu. Bunlar rüyaymış.
Aynen. Aa, evet, bütün hepsi rüyamış. Ama
Buraya gelmemiz rüya değil.
ben birazcık kendimi kötü hissediyorum.
Bir dakika, senin canın gitmiş.
Ne?
Aynen senin canın gitmiş.
Bir saatte bir düşüyor. Rüyamda düşüyorum da. <laughs> Ben yaptığımda söyleyeyim mi? Bak merdivenlerden çıkıyorum.
Canavar senin peşinde.
Bak böyle böyle yapıyorum. Sonra hop aşağı atlıyorum.
Kanka bir dakika, ben de aynı rüyayı gördüm. Sen böyle merdiven...
O ben böyle hep yapıyordum ya. Ay, niye herkes aynı rüyayı?
Kanka bunlar rüya değil, gerçek.
Yok yok. Böyle şeylere inanma kanka.
Aynen.
Şeytan diye bir şey yok.
Belki şeytan değildir. Lila öyle ben kostüm giymişti. Bizi korkutmuştu.
He. Lili. Aa, hadi. Pankek wow.
Çınar biliyor musun?
Ben severim pankekleri.
Kanka. Lila öğretmen 5 kat altımızda ve şeytan bize saldıracak.
I love.
Pankek mi? Ben pankek yemek istemiyorum.
Aa, canımı yenilemiyor.
Ya ben salata istiyorum. Peynir istiyorum.
Aa, ben beğeniyorum. Did ugly girl.
Ya ben yiyeyim.
Hadi.
Ya. Bak yedim.
Ben çirkin kız.
Neyse ben
<gasps> Son çirkin kız dedi.
Allah senin belanı versin. Neyse ben bu pankrebi çantama koyuyorum.
Ay ben Yasmin?
Çantama koyuyorum. Ne olur ne olmaz. Belki can dolduruyordur. <gasps> Parayla alabiliyormuşsun.
Oo.
Şimdi sen...
Paramız mı var? Biz fakiriz.
Hayır, Robux'muş.
Vay kötü.
Allah sizin belanızı versin. Bir tanesini de bedavaya verin.
Amca nasıl gireceğim? İyi, çirkin kız bize bakıyor.
Hayır hayır. Bak.
Kanka sana çirkin kız dedi ya.
Merdivenin altında bir kapı var ya. Bu mutfağın kapısı.
Girelim o zaman.
Tamam.
Yemek çalak.
Hadi.
Hadi gizli gizli. Öyle görmesin.
Aa, kilitli.
Kimse
Playtime oyun zamanı.
oynayacağım abi. Ben oyun oynamak istemiyorum.
Yep, hayfun çok eğleneceğiz.
Çınar, benim çantamda pankek var hakikaten.
Play. Hadi, hadi arkadaşlar oyun odasına. Oyun yani.
Ya çok sıkıcı oyun oynamak.
Ha, al telefonu yani Brawl Stars oyna yani. Ne gerek var değil mi?
Anne, annemiz babamız bizi buraya bırakırken bence telefonlarımızı da vermeliydi.
Okulda saatimizi de verseylerdi. Oh mis gibi evde yatacaktık gibi. Ama öğretmen izin vermezdi o. Şeytan gel.
Ya keşke herkesin kendi odası olsaydı.
Kanki bence rüyadayız. Annemiz olsa verirdi bize değil mi?
Aynen. Bir şey söyleyeceğim. Annemle babam balayına gitmedi mi? Bir şey söyleyeceğim. Çınar çok saçma değil mi?
Tamam. Niye?
Biz buradaki her... Aa dışarı, Çınar dışarı çıkabiliyormuşuz.
Ne?
Aynen.
Ben de içeride seksek oynuyordum kanka ya. Kam.
Merdiven...
Hadi. Aa, ben gelmeden öldüm.
Yo dışarı eve girerdim. Bak.
Hi guys.
Ya Lili öğretmen ben iki saat tek ben birkaç
I want a shark tire. Ay jet is
Lili öğretmen ben çizgi film izliyorum. Ona da hayır diyenler yok diyeceğim.
Ah, don't. Fine. Hayır. Ateş alarm. Okay. Ne diyorsun kardeşim? Ölüme gitme. Ölüme gitme kardeşim.
Yok kesin bence Lili.
Ölüme gitme.
Hep bir yerlere gidiyor çünkü. Ve canavar o gittikten sonra geliyor.
Ve what?
Yakacak. Yakacak, yakacak bu evi. Yakacak diyenler el kaldırsın.
Ha ben.
Ben el kaldırıyorum.
Ha ben de kendimi havaya kaldırıyorum.
Aynen ben de kendimi havaya kaldırıyorum.
Ya,
Ya bir dakika.
niye? Ulan mı var? Çünkü ateş alarmı diyordu. Ve ateş...
Bir şey söyle. Ne demek istiyorsun?
Yok buraya ya. Bizi öğretmenimiz yakmazdı. O çok güzel bir öğretmen.
Yalnız benim şu an yanımdan geç. Yapma ulan. Yapmayacağım.
Ne? Şeytan sana geliyor.
Aa, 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 beni yakıyor.
Aa gitti.
Aa, beni yakmadı.
Ne?
Yardım, Çınar yardım et.
Nerede? Ne var? Evi yaktım. Hayır.
Çınar ben yanan yerde kaldım.
Hayır ben öldüm.
Öldüm mü? Lan benim kankamı kimse öldüremez ulan. O canavarı bulup işini bitirirsen. Ulan benim adım Özden Özcan ulan.
Arkadaşlar hepinize bay bay. Bu da böyle bir hayat hikayesiydi.
Hayır.